Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz halka arz hisselerinden sıfır maliyet yaratarak sıfır maliyetli Ekos teknoloji biriktirme projemize devam ediyoruz. Ve yeni hissemiz de Oba Makarna oldu arkadaşlar. Kaçıncı oldu? 9. hissemiz Oba Makarnacılık oldu. Şöyle bir, pardon, ekranımızı biraz daha küçültelim. Yani şunlara da pek elim yatmıyor ama işte. Oba Makarna biliyorsunuz halka arzından itibaren 6 tavan gitmiş. 6 tavandan sonra tavan bozmuştu. Biz ilk başta satmayı düşünmedik. Dedik ki tekrar toparlar dedik. Belki Limak gibi olur, Bor Şeker gibi olur, Patek gibi olur dedik. Olamadı arkadaşlar. Oba Makarna ikinci tabanını yedi desek bugün doğrudur. Değil mi? İkinci tabanını yedi ama biz taban olmadan elimizden çıkartmayı bildik. 57 lira 55 kuruştan biz elimizden çıkartmışız arkadaşlar. Ve 268 TL kar bırakmış bize. Şöyle grafiğimiz oluşmuş durumda. Şu an birazcık büyütebiliriz. Evet. Arkadaşlar şu bizim ekran görüntümüz. Daha önce 50 lotumuz vardı biliyorsunuz. 50 lotken güncel fiyatı 57 lira 30 kuruştu. Ne yazık ki bugün 51 lira 50 kuruşa kadar düşmüş durumda. 55 lota çıkmış durumda. Oba Makarna bize bugün 268 TL kar bırakmış arkadaşlar. Biz de gittik tam 5 lot 53 lira 50 kuruştan 5 lot Ekos teknoloji eklememizi yaptık. 267 TL'ye denk gelmiş. 5 adet daha eklediğimiz zaman 55 lot Ekos'umuz oluyor. Ve şu anki fiyatı da 51 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya yine mi Ekos? Ya yine mi bu sıfır maliyet biriktiriyorsun? Sattığın hisse belki ondan daha fazla kazandıracak diyeceksiniz ama arkadaşlar biz bu yola bir inatla çıkıyoruz değil mi? Yani benim hem Europower'da sigarayı bırak hisse al birikim yap video serimde hem de bu video serimde bir inatla yola çıkıyoruz. Halka arzlara katılacağız dedik. Bu halka arzlardan kazandığımız karları bakın şurada Ekos'la ilk başlamışız. Ekos'un kendi karı bu. Karı içeride bırakmışız. Ana paramızı çekmişiz. Çatalağzı'nın ana parasını çekmişiz. Karımız 236 TL olmuş. Mega Metal'de 10 TL kar etmişiz. Kuzeyboru'da 125 TL. Batı Ege'de Batı Ege GYO'da 93 TL. Bor Şeker'de 380 TL. Patek'te 516 TL. Limak'ta 551 TL ve Oba Makarna'da bugün itibariyle 268 TL kar etmişiz. Ana paramızı almışız. Karımızla Ekos Teknoloji hissesinin üzerine eklemişiz. Şu anki durumda 2832 TL'lik bir sıfır maliyetli hisse var elimizde. Şimdi bu hisse sıfıra da düşse, 100'e de gitse, 500'e de gitse sıfır maliyetli olduğu için yani gözümüzde olmayacak. Bu belki de 3 sene, 5 sene sürekli olarak portföyümüzde bekleyecek.
Belki uçacak kaçacak. Belki bunun yanına bazen yeri gelecek, belki de şurada örnek veriyorum, bir sene boyunca biriktirdiğimiz halka arzlar olduktan sonra yeni bir hisse eklemesi yapacağız şuraya. Belli mi olur? Belki de o zaman diyeceğiz ki Mogan biriktirelim diyeceğiz. Mogan'a karlarımızı eklemeye başlayacağız. O zaman gelecek belki yeni bir halka arza eklemeye başlayacağız. Velhasıl kelam dememiz şu ki Aralık 2023 tarihinde biz dedik ki halka arzlardan sıfır maliyetli kaynak oluşturarak uzun vade yatırım yapmak diyerek Ekos Teknoloji hissemizin üzerine sıfır maliyetli olarak halka arzlardan kazandığımız karları eklemeye başladık. 12. ayın 11'i 2023 tarihinde başlamışız arkadaşlar. Geldiğimiz noktada 55 lot sıfır maliyetli, yani bedava Ekos Teknoloji hissemiz birikmiş bulunmakta. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim o bedava değil. Senin halka arzlardan kazandığın karlarla biriktirdiğin bir para. Aslında sen 2832 TL'yi cebine de koymuş olabilirdin. Peki ben size bir şey soracağım. Hiç halka arzları duymamış olsaydık, hiç halka arzlara girmemiş olsaydık, o zaman bu parayı nereden kazanacaktık? Ha diyeceksiniz ki sen yatırdığın işte yedek akçelerinin enflasyonu da var. Bilmiyor musun? Ya önemli değil ki enflasyonu var yok. Senin cebindeki paranın da enflasyonu var. Sen de cebinde tutuyorsun ya da gidip faize koyuyorsun ya da gidip dolar alıyorsun ya da gidip araba alıyorsun, ev alıyorsun. Hepsi bir yatırım değil mi? Hepsinin bir enflasyonu var değil mi? Sonuçta biz bunu sıfır maliyetli 55 lot olarak biriktirmişiz. Yarın öbür gün bir haber çıkar. Bir güzel yatırım olur. Ekos Teknoloji bir bakmışsınız uçmuş kaçmış bir yerlere gitmiş. Yani biz şurada bakın sigarayı bırak hisse al projemizde şu 27.350 TL'yi 352 gün içmediğimiz sigara parasıyla almadık mı? 27.350 TL havaya uçup gitmeyecek miydi? Duman olup gitmeyecek miydi? Gidecekti. Şimdi ne oldu? Bu cebimizde kaldı. Ben yarın öbür gün örnek veriyorum borsadan sıkıldım. Bitti. Borsa benim için hayatımdan çıkmıştır dediğim gün 27.000 lira benim cebimde olacak mı olmayacak mı? Olacak arkadaşlar. Aynı şekilde halka arzlar ile sıfır maliyetli Ekos Teknoloji biriktirdiğimde farz edin ki ben bunu yaptım, yaptım, yaptım. 100 tane halka arza katıldım. 100 tane halka arzdan toplamda 550 lot Ekos biriktirdim. Gün geldi, Ekos'un fiyatı da 500 TL'ye geldi. Şurada yazan o sıfır maliyetli para havadan gelmiş olmayacak mı benim cebime? Tamam diyeceksin ki ya uğraşıyorsun, halka arzları takip ediyorsun, düğmeye basıyorsun. Taş attık da kolumuz mu yoruldu? Diyeceğim ben o zaman size. Yani velhasıl kelam biz bu projelerden memnunuz. Gerek sigarayı bırak hisse al, gerek halka arzlarla sıfır maliyetli Ekos Teknoloji biriktirme, gerekse BES. Bakın BES'e de girdik. Bunun da videolarını sizlerle çoğunlukla hafta sonları paylaşmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Umarız bunda da İyi yerlere geleceğiz. Daha bilmediğimiz çok şey var. Beraber işte videoları paylaşarak sizlerle. Hem benim bilmediğim şeyleri siz bana yorumlarda yazıyorsunuz. Hem ben öğrendiğim şeyleri sizlere buradan paylaşıyorum. Bu iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Özellikle şu sigarayı bırakıp hisse alma projesinde Europower'ın bir seneyi doldurduktan sonra ben yeni bir hisse eklemeyi düşünüyorum. Daha tam karar vermedim. Onun hakkında anket de düzenleyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Ekos Teknoloji sıfır maliyetli Ekos Teknoloji'ye de devam etmeyi düşünüyorum. Daha henüz Ekos Teknoloji'nin istediğim yerlerde olmadığını, hala aşağılarda olduğunu, hala toplama bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Ekos Teknoloji daha da düşebilir. Yarın öbür gün patlayıp da gidebilir. Ama önemli olan benim şu an demeye çalıştığım Ekos Teknoloji benim sıfır maliyetle hala alım noktalarında. Halen yükselmiş değil. Hakeza Europower da o şekilde. Halen alım noktalarında. Ama Europower bir seneyi doldurmak üzere olduğu için belki değiştirebilirim. Ona bakacağız. Daha tam karar vermiş değilim. O konuda çok kararsızım. Umarız daha iyi birikimler olacak. Umarız, isterim ki buradan gerek sıfır maliyetli hisse biriktirme, BIST 30 hissesi de olabilir. Gerekse sigarayı bırakıp hisse biriktirme konusunda umarım size şu kadarcık bile olsa bir şevk vermişimdir. Umarım ya diyorsunuzdur ya şu adama bak nelerle uğraşıyor falan. Ama işte bıkmadan, usanmadan, inatla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben de isterim ki siz de inat edin bir şeylere. O inadınızın sonucunda da 50 lot mu olur, 100 lot mu olur, 1000 lot mu olur, ne olursa olsun bir şeyler birikim yapmanız. O sigaraya, o lanet şeye para vereceğinize ya da halka arzlardan kazandığınız şuradaki karları çarçur edeceğinize, gezip tozacağınıza gelin sıfır maliyetli birikim yapın. Ya herro ya merro deyin. Yarın öbür gün gerçekten de güzel bir atak yapar biriktirdiğiniz hisse. Güzel yerlere gelir. O zaman da dersiniz ki ya ne güzel olmuş, iyi ki biriktirmişim, bakın şu masrafımdan kurtuldum falan diyebilirsiniz yani. Neyse, biz buradayız, takip edeceğiz özellikle halka arzları, özellikle sıfır maliyetli hisse biriktirme konusunda yasal uyarımız nereye gitmiş? Neyse, onu getiririm. Sıfır maliyetli hisse konusunda neyse yapamadım. Sonra yaparım onu. Özellikle sıfır maliyetli hisse biriktirme konusunda bence halka arzları boşa vermeyelim arkadaşlar. Halka arzlardan kazandığımız paraları sıfır maliyetli olarak bir hissenin üzerinde biriktirelim. Yarın öbür gün bence güzel yerlere gelecektir. Herhangi bir hisse fark etmez. Yani bence tabii ki şöyle teknoloji, enerji sektöründen olabilir ya da BIST 30 hisseler içinden olabilir ya da bebek bir hisse olabilir, yeni bir hisse olabilir. Biz takip edeceğiz halka arzları. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.